Merhaba değerli izleyenler, hepinize selamlarımı gönderiyorum. Bu ülkedeki faili meçhul cinayetlerin hepsinde Gladyo'nun haberi var, devletin içindeki generallerin haberleri var, işbirlikçi savcıların, hakimlerin, emniyet müdürlerinin hepsinin haberi var. Ülkede hangi vatandaş faili meçhul cinayetlere gidiyorsa bu grup, bu 1000 kişilik çete Gladyo'su JITEM adı altında Susurluk grubuyla beraber ve binlerce, yüz binlerce mazlum insanları Kürdüyle, Türküyle faili meçhul cinayetlere kurban gönderiyorlar. Videoların devamı gelecek. Bunların bütün pisliklerini anlatacağım. Sadece size şunu söyleyeyim. Ben Bayrampaşa cezaevinde yatıyordum. 3 tane sivil Gladyo'nun adamları bana gelip Şemsettin Başak, senden bir isteğimiz var. Eğer yaparsan cezaevinden de çabuk çıkarsın. 5 milyon dolar para teklif edip bana DGM içinde adam vurmayı teklif etti bu katiller. Bizzat devletin içindeki işbirlikçi Gladyo generalleri devletin adını kullanarak 90 milyon ülkenin bütün geleceğini sömürüyorlar. Halkımız bununla ilgili uyanık olmalıdır ve seçimler de iptal olacak diyor. Tedbirinizi alın. Seçimler eğer kazanılmasa zaten ülkede darbe söylentileri var. Ben demiyorum yani, bütün halk içinde söyleniyor. Bu anlamda bu sesi duyurun ve Kürt kökenli olduğum için de bana tahammül edilmiyor. Bizi zehirlemeye çalışıyorlar. Bizi itibarsızlaştırmaya çalışıyorlar. Her türlü bize saldırı var. Sadece kendi o tekçi zihniyetleri, kendi çıkarı Gladyo'nun adamları ön plana çıkıp ben ırk üzerinden bana doğru saldırı var. Halkımıza bilgilendiriyorum. Selamlar, saygılar. Devamı gelecek.